Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün Kitab-ı Salat'ın Babul Vudu'i okuyoruz. Açtınız mı? Benimkine göre sayfa 46. Babul Vudu'i. Orada dursun. Vudu, vadu arasında fark ne? Vudu o abdest alma fiilinin ismidir. Suyu belirli azalara kullanmasının neydir? İsmidir. Vudu, vav'un denmesiyle. Vadu ise abdest suyuna denilir. O su ki onunla abdest alınıyor. Hani diyor i'tini bi vadu'i, benim abdest suyumu getir. Bazılar diyorlar yok, ikisine de vudu denilir. Bazılar diyorlar yok, ikisine de vadu denilir. Bunların arasında en zayıfı olan ikisine de vudu denilmesidir. O kıyle zayıftır. Farduhu sittetun. Abdestin farzı 6 tanedir. Niye furuduhu sittetun demedi? Çünkü fard mufreddir, haye idaf olmuş. Mufrede mudaf istigrakı ifade ediyor. O zaman farduhu sittetun idafeden istigrak çıktığına göre sanki demiş furuduhu sittetun. Farduhu furuduhuyla eş değer oldu. Bazılar diyorlar yedincisi de var. Nedir? Ma'e tahur. O da abdestin farzlarından biridir ama o zayıf. Eğer ma'e tahuru da farzlardan kabul edersek o zaman müteyemmim için toprak da turab da ne olmalı? O da bir fard olmalı. Es-sah o ki ma'e tahur, turab-ı tahur bunlar abdestin şartlarındandırlar, rükünlerinden değiller.
Ahaduha, o altı fardan birincisi niyetu raf'i hadesi. Hadesin, abdestsizliğin raf'ının niyetidir. Şimdi hades, bir adamın abdesti kırıldı. O aynı olan bir şey değil ki insan tutup onu kaldırsa atsa. Hadesin raf'i olmaz. Hadesin raf'i olmaz. Ya hadesin bırakmış olduğu hükmün raf'i olur. Mesela abdesti kırılan kişi namaz kılamaz. Ne var? Hürmetü salat var. Abdest alan kişi o hadesin hükmü nedir? Raf'ul hades, hürmetü salattır. O hürmetü salatı ne etmiş oluyor? Kaldırmış oluyor. Neveytu raf'al hadesi diyen kişi belki kendisi farkında olmayabilir. Neveytu raf'a hükmül hadesi. Orada mudaf mukadderdir. Şüpheden kurtulmak için herkes orada mudaf raf-ı hükmül hades düşünmeyebilir. En iyisi şüpheden kurtulmak için Arapça niyetini getiren kişi ne desin? Neveytu raf'a hükmil hadesi. Abdest alıyorsa neveytu raf'a hükmil hadesil esgari derse iyi olur. Cünüplükten dolayı gusül yapıyor ise neveytu rafa hükmil hadesil ekberi demesi nedir? Uygundur. Ev istibahati muftakirin ila tuhrin. Yani niyetu istibahati muftakirin ila tuhrin. Tuhure, abdese muhtaç olan bir şeyin istibahatini niyet ederse bu da kafi gelir. Ev istibahate muftakirin ila tuhrin. Yani o şey ki onun sihati tuhre nedir? Muhtaçtır. O şey ki sihati tuhre nedir? Muhtaçtır. Onun istibahati niyet edecek. Mesela neveytu istibahate tavafi.
Neveytu istibahates salati. Neveytu istibahate messil mushafi ve hamlil mushafi. Neyin sıhhati abdese muhtaç ise onun istibahatini niyet ederse kafi gelir. Ahaduha niyetu rafi hadesin ev istibahati muftakirin ila tuhrin. Ev edai fardil vudu'i. Neveytu edae fardil vudu'i. Böyle dese. Veyahut da neveytu fardel vudu'i. Eda da demeye bilir. Eda da demeye bilir. Abdest alan ister çocuk ister büyük olsun, ya eda fardil vudu ya fardel vudu. Yani çocuğun üzerine farz değildir. Farz demesine gerek yok, öyle değil. Neveytu eda el vudu'i, neveytul vudu'e dese de kafidir. Fardiyeti serahaten zikir ederse iyi olur. Ama söylemese de maksud olduğu için kafi gelir. Mesela hac yapan kişi neveytu ferdel hacci, neveytu ferdel umreti, neveytu ferdel sevmi Ramazan demek zorunda mıdır? Yok. Mutlak neveytu Ramazane, savme Ramazan, neveytul hacce, neveytul umrete dese olur mu olmaz mı? Olur. Öyle ise neveytul vudu'e dese de kafi gelir. Ve men dâme hadesuhu. Ve men dâme hadesuhu. O adam ki hadesi ne ediyor? Hadesi devam ediyor. Sürekli bevl kaçırıyor. Veya rih kaçırıyor. Hava kaçırıyor. Ne gibi ke mustahadetin. Mustahade kadın gibi, istihadede olan kadın gibi. İstihadede olan kadın sürekli kan kaçırdığından dolayı hadesi devam ediyor. Selisül bevl, bevl kaçırdığı için sürekli daimul hadestir. Selisül rih, sürekli hava kaçırdığı için nedir? Daimul hadestir. Ve men o kimse ki dame devam ederse hadesi onun hadesi ke mustahadeti mustahade gibi, selisül bevl gibi, selisül rih gibi, onu da biz ilave edelim. Kefahu niyetul istibahati. İstibahat niyeti kafidir. Bakın, İstibaha eliflamla getirdi. Yani eliflam ahde harici biraz önce geçen istibaha kafidir. Yani ne? İstibahatu muftakirin ila tuhri derse kafidir. Neveytu istibahate salati. Neveytu istibahate tavafi kafi gelir. Dune raf'i ala raf'i. Raf da eliflamlidir. Biraz önce geçirdiğimiz raf kafi gelmez. Neveytu raf'al hadesi yahut da neveytu raf'a hükmil hadesi olmaz. Niye olmaz? Çünkü bu hadesi kaldıramıyor ki. Zaten söylediği anda hades devam ediyor. Sadece bu abdestle daha önce mubah olmayan şeyin fiili mubah oluyor. Bu abdestle raf'ul hades değil, istibahatu ma la yestahillu gerçekleşiyor. Onun için kefahu niyetu istibahatil muftakir şeyin muftakirin ilel vudu dune raf'il hades kafi gelmez. Bunu ben eliflamlardan çıkarak söylüyorum. Ala sahih fihima. Sahih görüşe göre fihima. Fihima ne demek? Kefahu niyetul istibahati ala sahih. Dune rafi ala sahih. Hilaf-ı sahihe göre istibahat kafi gelmez. Hilaf-ı es-sahihe göre rafa kafi gelir. Ama sahihe göre niyetul istibahe kafi gelmez. Niyetul rafa kafi gelir. Yok. Sahihe göre niyetul istibahe kafidir. Niyetul rafa kafi değil. Ama hilaf-ı sahihe göre niyetul istibahe kafi değildir. Niyetul rafa kafidir. Burada üç kavul var. Birinci kavul sahih. İkinci kavul bizim söylediğimiz gibi. Bir de üçüncü kavul var diyor yok. Hem niyetul istibaha getirecek, hem niyetul rafa getirecek. Niyetul rafa niyetten önceki hadesi kaldırıyor. İstibahe niyet anında nazır olan bevl, dem, rih ne ise istibaha da onu mubah kılar, onu kaldırır. Niyetül rafa bi'tibar hadesi sabık, niyetül istibaha bi'tibar hadesil hadir lahik. Mesela abdest alırken o anda akıyor, namaz kılıncaya kadar akmak devam ediyor. O istibaha onun içindir.
Peki ve men neva teberruden ma'a niyetin mu'teberetin. Kim ki niyete muteberle birlikte teberrüdü niyet ederse. Mesela abdest alıyor. Ne diyor? Neveytu raf'al hadesi ve teberrüde. Teberrüd şart değil. Niyetsiz hasıl olan herhangi bir şey. Niyetsiz, kastsız. Neveytu raf'al hadesi ve nezafete. Böyle niyet getirirse olur mu olmaz mı? Olur. Niye? Raf'ul hades için, raf'u hukmul hades için niyet getirdi, bu kafidir. Diğer nezafet, teberrüd için niyet getirmiş, onlar zaten niyete gerek yoktur. Niyete bir zarar gelmiş olmuyor. Bakın, ve men neva teberruden ma'a niyetin mu'teberetin caze ale sahih. Kim niyeti muteberle birlikte teberrüd, nezafet benzer bir şeye niyet ederse sahih olur, zarar etmez. Ev ma yundebu lehu vudu'un. Ve men neva ma yundebu lehu vudu'un. Kendisi için vudu sünnet olan bir şeyi niyet ederse. Mesela diyor, neveytu kıraatel Kur'ani yahut da neveytu istibahete kıraatil Kur'ani. Böyle bir niyet getirirse fela kafi gelmez. Fil es-saha göre kafi gelmez. Niye? Çünkü öyle bir şey için niyet getirmiş ki o şey niyetsiz de olur. Niyet getirmeseydi de olur. Onun için o niyet makbul değil, o niyet kafi gelmez. La tuczil mutevaddi. Abdest alana kafi gelmez. Ve yecibu vaciptir. Karnuha niyeti beraber ettirmek. Nereye? Bir evvelil veçi. Veçhin evveliyle ihtiran etmek vaciptir. Ne demek? Diyelim elimize su aldık. Alnımıza değer değmez niyete başlamamız lazım. Böyle yaparız. Niye? Diyelim alnımıza su değdirdik. Buraya geldik, niyete başladık. Peki bundan sonra niyete dahil oldu. Bundan önce bak niyetsiz oldu.
Olmamış oluyor. Ama bu var. Diyelim adam birinci yıkamada yarıdan itibaren niyet getirdi. İkinci, üçüncü seferde yıkamak sünnet yıkarken evvelden niyet getirirse o zaman olur, bir şey olmaz. Niye? Bu birincinin evvelinde niyet getirmemiş her ne kadar, ikincinin evvelinde niyet getirdiği için ne olur? Zarar etmez. Diyelim adam birinci sefer yıkadı. Sadece bir sefer yıkadı. Yarıdan itibaren niyette başladı. Veyahut da birinci yıkamada yarıdan itibaren niyet getirdi. İki, üçte niyetsiz yıkadı. Bu olmaz. Onun için ve yecibu karnuha karnu niye bi evvelil veçi, veçin evveliyle başlatmak lazım. Ve kîle yekfi bi sünnetin kablehu. Bir kıyleye göre yekfi bi sünnetin kablehu. Abdestten önce, yani vecidden önceki sünnet nedir diyelim? El yıkamaktır. Besmele birlikte el yıkamaktır. Elini yıkamaya başlarken niyet getirirse kafi gelir. Çünkü o sünnetteki niyet kıyleye göre namaz, abdestin sonuna kadar bütün yapılan sünnetlere, farzlara nedir? Geçerlidir, geçerliğini muhafaza ediyor. O baştaki niyet sanki sonuna kadar her ağzın başına getirmiş oluyor. Ama esah o ki sünnetteki niyet kafi gelmiyor. Evvelül vecihde niyet lazımdır. Vecidden önceki sünnetle birlikte veyahut da sünnetin başında niyet kafi gelmiyor. Velehu kişi için vardır tefrikuha ala a'daihi filesse. Kişi için vardır ki niyeti bütün azalarına dağıtsın. Es-sahhe göre. Elini yıkarken, yüzünü yıkarken, ellerini merafiklerine yıkarken, başını mesederken, ayaklarını yıkarken, adalardan murad yıkanması, meshi vacip olan ada alabiliriz. وَلَوْ تَفْرِقُهَا عَلَى أَعْضَائِهِ, bütün azalarına yıkanması vacip olan, meshi vacip olan azalara dağıtabilir. Veyahut da وَلَوْ تَفْرِقُهَا عَلَى أَعْضَائِهِ, bütün azaları. İster sünnet, Yıkanması mesih farz, ister sünnet. Bütün azaların başına niyeti ne yapabilir? Dağıtabilir. Doğru, dağıtabilir. Hiçbir sıkıntı yoktur. Hangi azayı yüzünü yıkarken yüzden hadesi kaldırmayı niyet ediyor. Ellerini yıkarken raful hades anil yedeni niyet eder. Başını mesheder raful hades anil re's niyet eder. Ayaklarını yıkarken raful hades anil ricleyni ne ediyor? Niyet ediyor. Yapabilir. Ama farz fiili olarak ilk farz olan aza nedir? Vecihdir. Vecihin evvelinde niyet getirmelidir. Ne dedik? Abdestin farzları altıdır dedik. Birincisi niyettir. Niyet de ne zaman getirilmeli? Vecihin ilk cüz'ünü yıkarken, vechinin ilk cüz'iyle birlikte niyet getirilmeli. Birinci fardul vudu'dan birincisi bu. İkincisi gaslul vecihtir. Bu belki biraz uzatılır, namaz geç kalmasın diye. Dursun bugün, yarın inşallahu teala ve sünnenuhu'ya kadar gideriz. Oraya kadar bakın mutala ettim. Yeterli olsun. Nefakumullahu nef'an mubina.